Anketçi, çok deneyimli, tecrübeli e, danışmanlık şirketi sahibi, MAK Danışmanlık Başkanı Mehmet Ali Kulat'la birlikteyiz. Yayınımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, kolay gelsin.
Çok sağ olun. Bugünkü Muharrem İnce, Sayın Muharrem İnce e, basın toplantısını eminim siz de izlediniz. E, ne yapmaya çalışıyor sizce?
Yani Muharrem Bey'i tabii ben daha önceden kendisiyle de birkaç defa görüşmüştüm. Karşılaştığım fotoğraf şu Muharrem Bey'le ilgili. Ee, birkaç gün öncesinden de emin olun, yani hani ben biliyordum falan e, demeyeyim ama sosyal medyada var zaten. Ben bir hareket kuracağını, bir parti kurmayacağını e, görüşmüştüm. Yani bu bilgileri almıştım. Tabii e, bu ifadelerde biraz şöyle bir fotoğraf gördüm öncelikli olarak. Cumhuriyet Halk, Halk Partisi'ne, kendisini yok sayan Cumhuriyet Halk Partisi'ne bir haddini bildirme çıkışı diyebiliriz buna. Böyle bir çıkış yaptığını düşünüyorum. Tabii bu Cumhuriyet Halk Partisi tarafından nasıl okunurun cevabını söyleyeyim. Hemen değil ama bu süreç bir süre sonra e, çok büyük bir ihtimalle e, Muharrem İnce'nin ihracı şeklinde bir sonuç verecektir. Yani bu partilerin kendi iç tüzüklerinin de gereğidir. Önce onu söyleyeyim. Yani böyle yapsınlar diye bir öneri olarak tabii ki bize haddimize ve hakkımıza değil böyle bir şey söylemeyiz. Ama partinin kendi kimliğini taşıyarak e, aynı zamanda bu eleştirel dili bu düzeyde e, yapmaya devam ederseniz partisi ihraç eder. Bunun örneklerini işte AK Parti'de de gördük, e, başka partilerde de gördük. Yani bu, bu sonuç böyle olur. Yani Milliyetçi Hareket Partisi'nden kopan İYİ Parti'de de aynısını gördük. Yani M H P açısından da gördük. AK Parti açısından da Ahmet Davutoğlu ve ekibine karşı tavırda gördük. Aynı durumu şimdi burada da göreceğiz. Buradaki bütün mesele şu. Aslında Muharrem İnce o konuşmanın içinde en önemli ifade olarak bana göre iki tane su şişesine eline alarak söyledi. Dedi ki bugün artık önemli olan ittifaklardır. Bence de ittifaklardır. Önce onu bir belirtmiş olalım. Çünkü önemli olan sizin nerede durduğunuz. Pek çok kişi şöyle bir algı içerisinde. AK Parti'den de iki tane isim ve arkadaşları iki ayrı kurup ayrıldılar biliyorsunuz. Birisi Deva Partisi'ni, diğeri Gelecek Parti'yi kurdu. Ee, ancak o ayrılanlar AK Parti'nin içinde bulunduğu Cumhur İttifakı'nın yanında durmayacaklarını önemli ölçüde deklare etmiş durumdalar. Yani AK Parti'den ya da Cumhur İttifakı'ndan da ayrılıyorlar. Sadece partiden ayrılmıyorlar. Bu ittifakın içinde de durmama üzerine bir politika geliştirmiş durumdalar. E, e şimdi aynı durum Muharrem Bey için olsa bunu anlarız. Yani Muharrem Bey dese ki Ben e, işte Cumhuriyet Halk Partisi'nden ayrılıyorum ya da arkadaşlarım Cumhuriyet Halk Partisi'nden beraber olarak ayrılıyoruz. Ayrıldığımızda da doğal olarak asıl olan mesele ittifaklar olduğuna göre biz de gideceğiz, ayrı bir yerde yer alacağız diyebilirdi. Onu demek yerine şunu tercih ediyor gördüğüm kadarıyla. Çünkü onu dediğinde e, çok ciddi bir kesimi yanında götüremeyeceğini biliyor. Çünkü e, Türkiye'deki muhalefetin bütün politikaları Recep Tayyip Erdoğan karşıtlığı üzerine kurgulu, önemli olan da. Dolayısıyla oradan bir şey çıkaramayacağını gördüğü için Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde bir politikayı götürebildiği kadar götürüp e, eğer orada bir karşılık bulursa gelecekte siyasi parti kurma konusunda da bir adım atmış olacak. Biraz Sayın Mustafa Sarıgül hikayesine benziyor. E, o da biliyorsunuz böyle bir hareket başlattı. Ama Türkiye'de başlayan hareketler partileşmediklerinde hareket olarak kalıyorlar. Harekette iyidir, harekette bereket vardır, spor olur. Sonrasında dönerler. Yani ben bir hukukum da olduğu için yanlış anlamasınlar ama iç turizme katkının dışında partileşmedikleri sürece e, bu hareketlerin çok bir et, e, siyasete etkisini görmedik. Ama partileştikten sonra hareketlenirlerse o zaman durum değişir. Türkiye'de insanlar uzunca bir süredir sahaya çıkan siyasetçi görmüyorlar. Son dönemde Meral Akşener'deki yükselişi büyük oranda sahaya inmesiyle izah ediyoruz biz. Yani böyle görüyoruz, onun için söylüyorum. Dolayısıyla sahaya çıkan kazanır. Bu noktada Sayın Ahmet Davutoğlu eksiden başladığı bir harekette sahaya çıkıyor. Bakın artıdan başlayan bir Babacan istenen ivmeyi sahaya çıkmadığı için gösteremiyor bana göre. Yani saha kesinlikle çok çok önemli ama sahaya hangi kimlikle çıktığınız, üzerinizdeki rozetiniz kesinlikle önemli. Yoksa dolaşmak güzel bir şey. Ben de çok dolaşıyorum yaptığım işten dolayı. Seyahati de severim Allah için. Güzel bir şey yani.
Ee, en yakın seçim üç yıl sonra. Ee, bu yakın seçime <laughs> yani üç yıl kala e, bugün böyle bir hareketin başlaması e, sizce doğru bir zamanlama mı?
Önce onu söyleyeyim.
Bir de e, proje olduğu ile ilgili eleştiriler geliyor. Muharrem Bey'in bu çıkışının bir proje olduğu düşünülebilir mi?
Yani önce şunu söyleyeyim. Her ikisini beraber söyleyeyim. Üç yıl sonra seçim olduğu meselesi tabii göreceli bir mesele. Evet, hukuken yani elimizdeki şu anki kanunlar ya da işte yasal süreç, evet üç yıl sonra ama üç yıldan önce de Türkiye'de pek çok şeyin e, birkaç ay içerisinde seçim kararı alınıp seçime gidildiğini gördük. Olabilir mi? Olabilir ama falan tarihte mi derseniz onu diyemem. Ama ben doğrusu bir erken seçimi bekliyorum. Hatta çok baskın bir seçimi de e, farklı zamanlarda telaffuz etmiştim. E, tabii ama muhalefet Türkiye'de seçime Türkiye'yi zorlarsa Türkiye seçime girer. İktidar niye durup dururken seçime girsin? Sonuç itibariyle devlet yönetim erkini elinde tutuyor.
Şimdi önce işin bir bu tarafı var. Üç yıl sonra seçim olacaksa meselesi, bir siyasi partiyi kurmak, o parti eğer partileşecekse bu hareket, nereden baktığınız bir yılınızı alıyor. Çünkü zaten teşkilatlanmanızı tamamladıktan sonra altı aylık bir süre sonra ancak seçime girebiliyorsunuz. Yani kongrenizden altı ay sonra girebiliyorsunuz. Bu da asgari bir yıl demektir. Dolayısıyla Muharrem İnce'nin eğer iki bin yirmi üç üzerine ise projesi, e, tamam, yani zamanlama olarak belki konuşulabilir. Ama bir başka bir şey var. Muharrem İnce'nin çıkış tarihine baktığımızda o daha ziyade kongreden sonra bir çıkış yaparak Cumhuriyet Halk Partisi'ne hedef alan bir duruş ortaya koydu. Onun temel nedeni bu. Ee, bir önemli nokta da şu. Yani şimdi diyelim ki bir parti kurdunuz ve e, seçime giriyorsunuz. E, Cumhuriyet Halk Partisi de Muharrem İnce yerine bir başka aday çıkarırsa. Muharrem İnce yüz bin imzayı bulur mu? Bulur. Yani pek çok insan bulabilir yüz bin imzayı. Türkiye'de yüz bin imzayı bulmak mesela bir Acun Ilıcalı kalksa herhalde yarın bulur yani. Kolaydır bunlar. Çok zor şeyler değil yüz bin imza meselesi. Ancak mesele yüz bin imza meselesi değil aslında. Daha sonra hangi blokun adayı olacağınız meselesi önemli. Ben bir şeye çok dikkat ettim. Ee, yani Muharrem İnce çok net olarak Abdullah Gül karşıtlığı üzerine bir politika inşa etmeye çalışıyor. Yani Abdullah Gül'ün Cumhurbaşkanı adaylığı ki e, Kemal Kılıçdaroğlu'nun aday olması durumunda sesini çıkaramayacağını zaten kendisi de ifade ediyor. Oradan o anlaşılıyor. Ee, onun kızdığı sağ tandanslı bir ismin, yani Abdullah Gül'ün, ama kastı tamamen o, Abdullah Gül'ün adaylığına karşı çıkmak üzerine kurgulu. Ben bu yönüyle e, Muharrem İnce'nin çıkışını Meral Akşener'in son Cumhurbaşkanlığı seçiminde aday olarak çıkışına benzetirim. Çünkü Meral Hanım da o tarihlerde eğer Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığı gündeme gelmiş olsaydı belki de aday olmayacaktı ya da bir başkası aday olsaydı o da Abdullah Gül karşıtlığı üzerine kurdu. Doğrusu Abdullah Bey'e bu kadar kızgın olmalarının sebebini ben bilemiyorum. Yani e, Sayın Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'e de e, bir hukukumuz vardır. Yani eğer fırsat bulursam kendisine de soracağım, bu millet sana niye bu kadar kızıyor diye. Doğrusu yani nazik, kibar bir insan, öyle tanıdık yıllarca. Ama belli ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisinde bir yapı böyle davranıyor. Proje midir derseniz, yani proje dediğiniz şey sonuç itibarıyla güzel bir şey. Yani projeler hayat bir projedir, bir planlamadır. Arkasında başka birileri var mıdır anlamında projeyi kastediyorsanız, ki zannederim onu kastettiniz. E yani olabilir. Birilerinin hesabı olabilir bu noktada. Bu hesap iki türlüdür. Bir, Muharrem Bey üzerine hesap vardır. İki, Muharrem Bey'in ötesinde Cumhuriyet Halk Partisi'nin içinde, blok, içinde bulunduğu bloka yönelik bir hesap vardır. Bir önemli ayrıntı daha var orada. Onu da söyleyeyim. Muharrem İnce'nin konuşmalarında şu saate kadar sosyal medyada kimse çok değerlendirmedi onu ama Muharrem İnce H D P seçmenine, yani Kürt seçmene selam gönderdi. Hem de birden fazla kere.
Bu önemli bir şeydi bana göre. Çünkü Kürt seçmeni...
Bozüyük kelimesini kullandı hatırlarsanız. Yani ilçe dedi.
Evet.
İsterseniz dedi Bozüyük. İlçe söyleyeyim alın size Bozüyük dedi.
Yani tabii oralarda rakamsal veriler var. Bizim elimizde de böyle e, örnek verebileceğimiz yerler var. Şimdi burada e, H D P seçmeni e, noktasında şöyle bir durumla karşı karşıyayız. Doğu ve Güneydoğu'da e, Kürt seçmen, özellikle muhafazakar Kürt seçmen, e, yani H D P ile aşırı derecede özdeşleşmiş olan yüzde üçlük, dörtlük çekirdek seçmenin dışındaki seçmen ya e, son seçimde blok olarak gitti, Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy verdi ya da başka bir şey yaptı. Son dönemde onu görüyoruz. Sandığa gitmemiş oluyor. Özellikle muhafazakar Kürt seçmen. İstanbul seçimleri bunun iyi bir örneğidir. E, bunu AK Parti'nin yetkilileriyle de o süreçte birden fazla kere başta e, Sayın Binali Yıldırım olmak üzere birkaç defa konuştuğumu hatırlıyorum. E, mesela otuz bir Mart seçimlerinde sandığa gitme oranı yüzde seksen birdir. Halbuki İstanbul'un son seçimlerde sandığa gitme oranı yüzde doksanlardadır. yedi sekiz puanlık Kürt, muhafazakar Kürt seçmen sandığa gitmemiştir. Nereden biliyorum onların gitmediğini? Onların gettolar halinde oturduğu bölgeler var. Yani Güneydoğu'dan taşınmış insanlar, işte Bağcılar'da bir bölge, işte bu tarafta Sultanbeyli'de bir başka bölge, öbür tarafta Esenyurt'ta e, ve Küçükçekmece başta olmak üzere belli yerlerde yoğunlaşır bizim insanlarımız. Yani bilirsiniz işte Karslılar falan yerde oturur, Ağrılılar falan yerde oturur, Maraşlar falan yerde oturur ağırlıklı olarak böyle bir fotoğraf vardır İstanbul'da. O bölgeleri böyle incelediğimizde karşımıza çıkan muhafazakar Kürt seçmenin sandığa gitmediği şeklindeydi. Dolayısıyla hem H D P'den tatmin olmayan hem de muhafazakar Kürt seçmen ki AK Parti ile e, geçmişte çok özdeş bir seçmen kitlesiydi bu kitle. Son dönemde AK Parti ile sorunlar yaşıyor bu seçmen kitlesi. Bunun sorumluluğu şurada burada onları konuşabiliriz ama sonuçta bu seçmen kitlesi pek çok kişinin e, bu manada iştahını kabartıyor. Muharrem İnce de bunlardan birisi. H D P'nin içerisinde de H D P'nin duruşundan rahatsız olan e, bir kesim var. O kesimi de içine alan bir fotoğrafa, parantez arası bir cümle olarak söylüyorum, oynamak istiyor Muharrem İnce. Bu anlaşılabilir bir e, tercih. E, ama e, şunu söyleyeyim, eğer bu anlamda bir fotoğraf oluşturursa H D P karşısında Türkiye'de negatif algı çok yüksek. O algı Muharrem İnce'yi de götürebilir, onu da belirtmiş olalım.
Evet. Ee, ben bölen olmayacağım. E, aritmetik anlamda e, çarpan olabilirim gibi bir e, konuşma yaptı.
E, nasıl değerlendirmek lazım? E, C H P'de bir bölünme, e, oy kaybı söz konusu olabilir mi?
Yani bölünme ihtimalini görmüyorum. Önce onu söyleyeyim. Tabii bu partileşme sürecini bir görelim. Ee, sadece sahaya inmek çok bir anlam ifade etmez. Dediğim gibi harekette bereket vardır. Ee, hatta çok ilginç bir şey söyleyeyim. Mesela Milliyetçi Hareket Partisi İyi Parti ile bölünmeden önceki oy oranı yüzde on iki iken dikkat edin şu anda Türkiye'de milliyetçi seçmen oranı yüzde yirmi dört yirmi beş bantında ya da yirmilerin üstünde kesin. Yani M H P artı İyi Parti açısından baktığınız zaman son seçim sonuçları itibarıyla söylüyorum. Dolayısıyla e, milliyetçi oy artışı olmuştur. Cumhuriyet Halk Partisi belli olmaz yani. Bu anlamda bir performans ortaya koyar. Türkiye'de sadece e, Cumhuriyet Halk Partisi'ne şu ya da bu nedenle oy vermeyen ama sosyal demokrasi çizgisini benimseyen kitlenin desteğini de alırsa sağ, masayı büyütebilir, pastayı büyütebilir. E, onu da e, görmek lazım, yani süreci görmek lazım bu noktada.
Anket anlamında bir çalışma herhalde yoktur büyük ihtimalle. E, ama
Yani şöyle, şöyle onu söyleyeyim. Bu birkaç gündür daha hatta Muharrem İnce bu konudaki ne yaptığını, ne yapacağını söylemeden önce birileri Muharrem İnce'yi cesaretlendirmek, Muharrem İnce'yi yüreklendirmek, hadi aslanım çık yürü demek adına bir kısım anketler yayınladılar. Anket değil bunlar daha çok.
yüzde on beşi gördüm ben.
Çünkü evet, yani yüzde on beş, yüzde on falan böyle bir rakam çıkmaz. Hatta bu anketçiler bugünden itibaren katılacakları telefon, televizyon programlarında muhtemelen şu ifadeleri kullanacaklar. Ya biz işte aslında anket demek istemedik de biz demek istedik ki yani böyle bir potansiyel var da falan diye kıvırma makamından bir şeyler yapacaklar. Hep beraber seyredeceğiz. Bunu zaten geçen haftadan paylaştım sosyal medyada. E, çünkü böyle bir anket olmaz. Anket için vatandaşın bir tercihte bulunabilmesi için sağlıklı bir gerekçe olması lazım. Ben bunu söylediğimde de diyorlar ki peki yani Ekrem İmamoğlu süreci vardı. Ya aynı şey değil, bir seçim vardı ve bir seçim takvimi işliyordu orada. Ya da diyorlar ki işte efendim peki siz yani Abdullah Gül hareketi diyebileceğimiz bir Ali Babacan'ın çıkışını o zaman açısından söylüyorum ve daha sonrasında işte Davutoğlu'nun çıkışında e, böyle demiyordunuz. Evet demiyorduk ama hiçbir zaman onlara da biz iki puan, üç puan bile demedik. Yani dedik ki bir potansiyel var orada. AK Parti'de bir kararsız seçmen var. Bu seçmen, bu boşluk doldurulabilir bu partiler tarafından dedik. Ama doldurulur demedik, oy oranları şudur demedik. Şu anda yapmış olduğumuz araştırmalarda bile bu iki partinin her ikisine ayrı ayrı en fazla iki puanlar görünüyor. Kaldı ki bu iki puanlar hata payının içerisinde olan puanlardır.
Çünkü partiler teşkilatlanmamış, çünkü partiler tabelalarını asmamış, çünkü partilerin il başkanları, ilçe başkanları belli değil ve ufukta seçim yok. İnsanlar seçim olmadığı zaman diliminde çok rahat yeni bir partiyle kendilerini e, aynı yerde tarif etmezler. E, endişeleri olur yani, başka şekilde kendilerini ifade ederler. Çok sağlıklı bir şey değil. E, dolayısıyla o anketler, yani anket değil, önce onu söyleyeyim. Çünkü öyle bir anket yapılmış olamaz. Matematiksel olarak bu mümkün değil. E, ben burada şunu öncelikle söylemiş olayım. Sahada Türkiye genelinde böyle durumlarda biz belli aralıklarla şu soruyu sorarız insanlara. Deriz ki Türkiye'de yeni bir siyasi partiye ihtiyaç olduğunu düşünüyor musunuz? Parti ayırmaksızın sorarız bunu. Genellikle bir oran çıkar bizim karşımıza. Ve bu oran çoğu zaman seçmenin üçte birine, dörtte birine kadar ulaşır totalde. Ama bu şu, şu demek değil. Yani bir parti kurulacak, Türkiye'nin üçte birinin oyunu alacak anlamına gelmez. AK Parti'den de partinin yönetiminden, idaresinden, politikasından memnun olmayan bir kesim vardır. Cumhuriyet Halk Partisi'nde de vardır, İYİ Parti'de de vardır. Dolayısıyla o e, memnuniyetsizlik yeni bir parti arzusu şeklinde tecelli eder ama partiyi kuranlara bağlı, kurdukları performansa bağlı durum değişir. Dolayısıyla Muharrem İnce sık sık ben yüzde otuzlarda oy aldım ifadesini kullanıyor ama e, şunu kullanmıyor. Yani ben seçim öncesindeki performansımı seçim gecesinde çok kötü harcadım ve bitirdim diyemiyor. Ben büyük oranda bunu bitirdiği kanaatindeyim ve bir başka şey de Cumhuriyet Halk Partisi'nin mevcut yönetiminin son dönemde başarılı bir performans gösterdiğini, yani Muharrem İnce'den sonra başarılı bir performans gösterdiğini söyleyebilirim. E nedir o başarı derseniz, e İstanbul seçimidir. Nedir o başarı derseniz, Adana kazanılmıştır, Antalya kazanılmıştır, Ankara kazanılmıştır. Dolayısıyla vatandaş hep kazanmaya odaklıdır. Çünkü politikada vatandaşın beklentisi bir kısım arzulardır. Kızına iş arar, oğluna eş arar insanımız. Dolayısıyla bunu belediyelerde karşılarsa kalkıp da yeni bir maceraya girmez bizim insanımız. Tıpkı AK Parti merkezi hükümetini sürdürdüğü müddetçe bazıları işte ANAP gibi bitecek, doğru yol gibi bitecek. Bitmiyor işte, görüyorsunuz. Niye bitsin ki? Belli bir yerde kalıyor. Yani hani ilerleyen zaman dilimini bilemeyiz. Kaybı Allah bilir ama belli bir seçmen kitlesi hep kalır bu partilerde. Ta ki karşısında yeni bir iktidar alternatifi inşa oluncaya kadar ve o iktidar alternatifi de bir seçimle vatandaşın karşısına çıkıncaya kadar. Dolayısıyla böyle bir süreçte niye bir vatandaş maceraya girsin? Girmez. Ha şunu söyleyelim. Bundan sonraki konularda şunu göreceğiz. İşte beş Eylül'de Sivas'ta şu kadar kalabalık toplandı. Yok başka yerde bu kadar toplandı.
Sağlık Bakanı'na da Allah güç kuvvet versin. O da kalkacak, la toplanmayın bir araya, pandemi var falan diyecek. Beraber işte Türkiye biraz bu dönemi de geçirecek. Ama ben muhalefetin Türkiye'nin sorunlarına odaklanmasını gerçekten çok isterdim. Keşke sorunlara odaklansalardı da iktidarın da kendine çeki düzen vermesi anlamında bir katkı sağlasalardı. Çünkü muhalefet muvazene-i adalettir, sosyolojinin temel kuralıdır. Muhalefet projeler üretir, iktidar onların ürettiği projeleri hayata geçirir. Keşke bu katkıyı sağlayabilselerdi.
MAK Danışmanlık ve Araştırma Şirketi Başkanı Mehmet Ali Kulat'la birlikteydiniz. Katkılarınız için teşekkür ederim. Çok sağ olun.